Enerji Bakanlığımız 2020 yılında derin deniz sondajına başladığında sualtı robotunun yerli olarak üretilmesi ihtiyacı vardı. Bu sualtı robotları sondaj gemilerinin gözü, kulağı ve eli kolu durumunda sistemler. 2020 yılından beri biz Enerji Bakanlığımızla beraber Karadeniz'de gerçekleştiren sondaj faaliyetlerine Kaşif sualtı robotumuza destek veriyorduk. O zamanki derinlikler çerçevesinde, çünkü Karadeniz'de 3000 metrenin altı derinlikler yok ve geminin kapasiteleri göz önünde alındığında 3000 metreye kadar operasyon kabiliyeti olan bir sualtı robotu ürettik. Tabii o gün operasyonun ihtiyaçlarına bağlı olarak güç seviyesini de 200 beygirler mertebesinde tutmuştuk. Ama Karadeniz'de öğrendiklerimiz aslında çok ciddi bir bilgi birikimi oldu. Hem Enerji Bakanlığımız adına hem ARMELSAN olarak bizlerin adına. Ve orada öğrendiklerimizle daha güçlü, daha derine inebilen bir sistem ürettik. Şu an hepimizin de bildiği üzere artık Enerji Bakanlığımız deniz aşırı operasyonlar, özellikle Somali olsun, Pakistan olsun, Libya'da olsun ciddi anlaşmalar imzalıyorlar ve burada operasyonlar gerçekleştirilecek. O yüzden o bölgelerdeki deniz derinlikleri de 3000 metrenin üzerinde. Biz de üzerimize düşen görevi yerine getirdik ve Kaşif X-Large dediğimiz hem motor sayısı daha fazla olan 8 motorlu, hem daha güçlü olan bu sayede 250 beygire yakın gücü olan ve 4000 metreye kadar inebilen bir sualtı robotu ürettik. Ve inşallah artık Enerji Bakanlığımıza yurt dışındaki sondaj faaliyetlerine destek oluyor olacağız. Son dönemde Doğu Avrupa dahil olmak üzere, Uzak Doğu ülkeleri de dahil olmak üzere çok sayıda ülke keşifler yaptığını duyurdu. Tabii keşif yapmak sadece o bölgede gaz olduğu hakkında fikir veriyor. Buradan sonra sualtı robotlarını da içeren sondaj gemilerinin sahaya çıkması lazım. O yüzden bizim de gözlemlediğimiz, mercek altına aldığımız ciddi ülkelerde potansiyeller barındırılıyor. Bizim de temel amacımız, evet, ilk aşamada Türkiye Cumhuriyeti'nin Enerji Bakanlığı'nın ihtiyaçları olan sondaj faaliyetlerinde robotlarımızı hizmete sunmak ama sonrasında da tabii ki bir ihracat, hizmet ihracatı yurt dışı ülkelere de vermek.